Herkese merhaba, yeni bir video ile sizinleyim. Bugünkü videomda size travel setlerdeki küçük saklama kaplarının nasıl yapıldığını göstereceğim. Plastikten yapılan şu kapları eminim birçoğunuz kullanıyorsunuzdur ve çok pratik olduğunu biliyorsunuzdur. Ben de bunları e, plastik şişelerden kendim yapıyorum ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Su şişesinden yaptığım bu. Bunu koladan yapmıştım. Bu da Fanta'dan yaptım. İçinde göz kremi, işte nemlendiricilerim ya da büyük ebatta olup bütün ürünleri bu şekilde yanımda taşıyabiliyorum. Siz de bu saklama kaplarını evinizde her evde bulunabilecek pratik, basit yöntemlerle çok rahat yapabilirsiniz. Merak ediyorsanız nasıl yapılır diye ilginizi çektiyse videoya hemen başlıyorum.
Uygulamaya ilk olarak şişeyi kesmekle başlayacağım. Buradaki plastik baş kısmına doğru biraz daha kalınlaştığı için orta kısımdan kesiyorum. Bunu bir bıçak yardımıyla yapacağım. Şuradan. Evet, kestim. Şimdi makasla uç kısma doğru açacağım. Evet, şişeyi kestikten sonra son durum bu şekilde oldu. Şimdi bunun tabanını oluşturacağım. Bunun için de bir yoğurt kabının kapağından faydalanacağım. İlk olarak şu yan tarafındaki kabartmalardan kurt-, kurtulmak istiyorum. Şöyle bir kabaca keseceğim. Şurayı da keseyim hatta.
Kestim. Şöyle bir film var elimde. Onu da bir yapışkan yardımıyla yapıştıracağım. Etrafından yapıştırıcıyla geçiyorum. Fazla içeri damlamasına özen gösterin. Mümkün olduğunca dışa doğru gitsin. İnce bir şerit halinde çekiyorum. Ve yapıştırıyorum. Bir beş dakika kadar bu şekilde duracak. Üzerine bir ağırlık da koyabilirsiniz. Elinizle de bastırabilirsiniz. Kapağımız yapıştı. Şimdi ufak bir makas yardımıyla etrafından dikkatlice keseceğim. Alt tarafta ufak bir iki düzeltme yapmam gerekecek. Şu fazlalıkları da ince aldıktan sonra kabımız kullanıma hazır. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu aradaki boşluk bırakmayacak şekilde bastırarak düzenli bir şekilde yapıştırdığınız takdirde uzun süre kullanabileceğiniz dayanıklı bir kutu elde etmiş olursunuz. O yüzden yapıştırırken ki pardon, o yüzden yapıştırırken ki e, aradaki boşluk kalma durumunu dikkat ederseniz e, sizin için daha iyi olur. Ben bunun içine el kremimi koyacağım. Ve gördüğünüz gibi bu kadar basit. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.